Tokat'ın yeni belediye başkanı Mehmet Kemal Yazıcıoğlu'nun Tokat'a ne yapmasını istersiniz?
Otopark sıkıntısı var. Ondan sonra ne diyelim daha? Parklar, bahçeler, ne bileyim işte otopark sıkıntısı çok. Başka da yapacak bir başlasın bakalım ne yapabiliyor. İnşallah hayırlısı olur.
Tokat'ta acil trafik sorunun çözülmesi gerekiyor. Yani köprülü kavşaklarla mı çözer? Alt geçitlerle mi çözer? Bir. İkincisi, yaya geçitlerinden memnun değilim. Yani Ankara'da ben yıllarca gittim geldim. Alt geçitler var, yaya geçitleri. Onlar hem ihtiyarlar için hem engelliler için ideal yaya geçitleri. Yani bu yüksek yaya geçitlerine motosikletlerden sağ olsun zaten şey bulamıyoruz. Fırsat bulamıyoruz. Hemen dalıyorlar aralardan. Bariyer koydular ama bariyerlerden de böyle aralardan dalıyorlar. Ha, benim aklıma gelen şu anda bunlar yani. Ama alt geçit, yaya geçidi çok önemli.
Teşekkür ederiz.
O benim çok kafama takılıyor çünkü Ankara'da hayran kaldım ben buna. Çok yerde gördüm. Ulus'ta gördüm. Saman Pazarı'nda, itfaiye meydanda gördüm. Efendim Sıhhiye'de gördüm. Kızılay'da gördüm. Muazzam şeyler yani. Aklıma gelenler bunlar.
Her şeyi yapmasını isterim. Ben zaten MHP'liyim.
Ama ne işte, örnek verebilir misiniz?
Ya, güzelleştirsin Tokat'ımızı. Oradan sonracığım ne bileyim bir şu pahalılığı biraz bir indirsin. Valimizin oğlu bir de biz çok seviyoruz onu. Öbür başkanımızı da çok seviyorduk. Öbür başkanımız da çok iyiydi. Buraları böyle güzelleştirdi, yaptı, etti, eyledi. Allah razı olsun ondan da biliyor musun? Bunu da seviyoruz.
Ne söylüyor ki bilmiyorum ki. Çok hizmet bekliyoruz, ne bileyim.
Mesela örnek verebilir misiniz?
Kentsel dönüşümü bekliyoruz şu anda. Yapılacak işlerin hepsini bekliyoruz.